Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel sırayla size karşısındayım. Güzel sıramı yaptım. Zemin zürafası yaptım. Zemin zürafandan sonra güzel sıramı yaptım. Güzel sıramdan sonra tekrar bir defa daha zürafa yaptım. Gördüğünüz gibi cenktir arkadaşlar. İpim altın başak. İp de düzülü boncuk kullanıyorum. Siz herhangi bir boncuk kullanabilirsiniz. Bunu renkleri kullanabilirsiniz. Elinizde ne mevcutsa onu kullanabilirsiniz. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutma arkadaşlar. Zitonlara basarsın, bildirim açarsın. Çektiğim bütün videolar hemen haberdar olursunuz. Sözümüzü fazla uzatmadan başlayalım modelimize. Güzel bir model çıkartacağım inşallah arkadaşlar. Bu yaptığım modellerim bana aittir arkadaşlar. İpimi burada tutuyorum. Bu itiyoruz. İpimi burada sabitledim. Her zamanki gibi bu ipimi kesiyorum. Bir makas yardımıyla ipimi fazlalığı kesiyorum. Devam ediyorum. Burada 5 tane zürafa yapıyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu saymıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane 5. Boncuğumu alayım arkadaşlar. Tekrar sizinle. Boncuğumu aldım. Elektrik band ile size düzü sardığım zaman daha güzel, daha pratik olur arkadaşlar. Daha modelimizi çabuk yapabiliriz. Burada bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Burada bir tane daha alıyorum. Boncuğumu aldıktan sonra tekrar burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu burada sabitliyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada 3 tane zürafa yapıyorum. 3 tane zürafa yaptıktan sonra tekrar 4 tane boncuk alıyoruz. Alıyorum. Bunu da burada sabitliyorum. Modelimiz böyle. Tekrar 5 tane zürafa yapıyoruz.
5 tane zürafa yapıyoruz. Devam ediyoruz. 1 2 3 4 1 2 3 4 yanlış olmasın. Bu da oldu 5. Yasmamı çeviriyorum. Burada bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu burada sabitliyorum. Ne küçük ne büyük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptıktan sonra zürafama tekrar devam ediyorum. Tekrar buraya boncuğum yanına batırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuklarımızı sürekli iç tarafa kaydırıyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Ortaya geldik. Bunu da burada sabitliyorum. Tekrar bu ortada zürafa yapıyorum. Boncuk katmıyorum. Şöyle arkadaşlar. Modelimiz böyle. Tekrar buraya bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da iç tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bunu da aynı şekil iç tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da aynı şekil iç tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da aynı şekil iç tarafa kaydırıyorum. Devam edelim. Dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5 buraya boncuk katmıyorum. Yasmamı elimle çevirerek bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu aynı şekil burada sabitliyorum.
Bunların üstüne boş zürafa geçiyoruz. Ortaya geldiğim zaman tekrar sizinleyim. Dediğim gibi ortaya geldim. Ortaya gelince bir tane boncuk tekrar alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Bu arada bu boncuklarımı iç tarafa kaydırdım. Üstüne zürafa yaptım. Tekrar ortaya bir tane zürafa yaptım. Bir tane boncuk aldım. Bu boncuğumu da iç tarafa kaydırıyorum. Tekrar aynı işleme. Bunu da iç tarafa kaydırıyorum. Tek tek zürafa yapıyorum. Ortaya geldiğim zaman tekrar sizinleyim. Ortaya tekrar geldim arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bu ortaya batırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da tekrar iç tarafa kaydırıyorum. Burada sabitliyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada zaten boş zürafa yapıyoruz. Videom uzun olmasın diye kesmek zorunda kalıyorum. Kameranın arkasında yapıyorum arkadaşlar. Zaten boncuk yerlerde sizinleyim. Boncuk katmayan yerlerde kameranın arkasında yapıyorum. Devam ediyorum. Bu modelim tamamen bana aittir arkadaşlar. Modelim bana ait olduğun için diyorum bana aittir. Bana ait olmadığı için modelim bana ait değildir arkadaşlar diyorum sürekli. Burada bir tane boncuk aldım. Boncuğumu burada sabitliyorum. Tekrar ortaya geldim. Bu boncuğumu aynı şekil iç tarafa kaydırıyorum. Burada bir tane boncuk alıyorum. Bu iki boncuğumu içine katıyorum. Bu boncuğumu böyle üste geliyor arkadaşlar. Bu boncuğumu diğer tarafa kaydırıyorum. Bunu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu burada sabitliyorum. Tekrar ortaya geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da aynı şekil Burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Bunları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Bir tane daha alıyorum. Tekrar bir tane boncuk daha alıyorum. Bu boncuğumu burada sabitliyorum. Siz hangi tarafta çevirdiğiniz zaman o tarafta sürekli boncuk çeviriyoruz. Bunu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Böyle arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bitti arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada aynı şekil sabitliyorum. İpim zaten bitiyor arkadaşlar. Tekrar sizinle. Tekrar buraya geldim. Bunu da üstüne bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Aynı şekil buraya batırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar buraya geldiği zaman burada, buraya geldiği zaman boncuk katmıyoruz. Zürafa yapıyoruz. Kenara geldiği zaman boncuk katmıyoruz arkadaşlar. Sıramız yavaş yavaş eksiliyor. Tam göstereyim. Bu boncuğumu diğer tarafa kaydırıyorum. Burada sabitliyorum. Burada zürafa yapıyorum. Burada da bir tane zürafa yapıyorum.
Burada da üstüne zürafa yapıyorum. Burada bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Burada bir tane boncuk alıyorum. Buraya sabitliyorum. Burada da artık boncuk katmıyorum. Tekrar devam ediyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Burada da bir tane yapıyorum. Bu köşedeki arkadaşlar sürekli iki tane zürafamız olacak. Tekrar devam ediyorum. Tekrar devam ediyorum. Bu boncuğumu içine katıyorum. Tekrar burada boncuk katmıyorum arkadaşlar. Tam biraz sabitlesin. Burada boncuk katmıyorum. Devam ediyoruz. Artık yazmamı çeviriyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Burada ne küçük ne büyük bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar burada da boncuk katmıyorum artık. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuk sayımız bitti arkadaşlar. Bir tek boncukla başlıyoruz. Bir tek boncukla bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bunları iki de yapayım arkadaşlar. Tekrar sileyim. Dalımı bitirdim arkadaşlar. Dalım son hali böyle. Gerçekten güzel, harika bir dal oldu.
Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Üç harika bir dal oldu arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz dediğim gibi. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutma arkadaşlar. Zitonlara basarsın, bildirim açarsın, çektiğim bütün videolar anında haberdar olursunuz. Instagram, TikTok'ta da paylaşırlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.